Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sıfatı derecelendiren miktar zarfı vardır. Fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını buldurur. Parçanın ilk cümlesinde geçen adam sözcüğü isim görevinde kullanılmış bir sözcüktür. İsimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl adam? Vefakar adam. Vefakar ifadesi burada niteleme sıfatı görevindedir. Bu sıfatın önünde kullanılan ne sözcüğü bir soru değil de miktar bildirmektedir. Çünkü bu sözcük çok sözcüğünün anlamını karşılamaktadır. Şimdi bu sıfata bir soru soruyorum. Ne kadar vefakar? Ne vefakar, yani çok vefakar. Dolayısıyla ne sözcüğü çok sözcüğünün anlamını karşıladığı için burada miktar zarfı görevindedir ve bir sıfatı derecelendirmiştir. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu geçiyoruz. Kesinlik bildiren zarf kullanılmıştır. Arkadaşlar mutlaka, katiyen, asla gibi sözcükler cümlelerde kesinlik zarfı olarak kullanılır. Bu parçada da gördüğünüz gibi asla sözcüğü kullanılmış. Bu kesinlik zarfıdır. Dolayısıyla B seçeneğini geçiyoruz. Aynı cümlede miktar zarfı ile yer yön zarfına yer verilmiştir. Şimdi akşamları dışarı çıkmayı pek sevmezdi cümlesine bakalım. Sevmezdi fiil. Bu fiile bir soru soruyorum. Ne kadar sevmezdi? Pek sevmezdi. Arkadaşlar burası ne oldu? Bir fiile sorulan ne kadar sorusuna yanıt verdiği için miktar zarfı görevinde kullanılmış oldu. Dolayısıyla miktar zarfını bulduk. Şimdi şöyle bir bilgi verelim. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri, beri gibi sözcükler yer yön sözcükleridir. Bunların yer yön zarfı olabilmesi için bu şekilde hiçbir ek almadan kullanılması ve ya bir fiili ya da bir fiilimsiyi etkilemesi gerekir. Yer yön sözcükleri hiçbir ek almadan bir fiili veya fiilimsiyi etkileyip o fiile ya da fiilimsiye sorulacak nere sorusuna yanıt verdiğinde yer yön zarfı olur arkadaşlar. Şimdi aynı cümleye bakıyoruz. Çıkmayı sözcüğü bir fiilimsidir. Mame isim fiil ekini almıştır. Şimdi bu fiilimsiye bir soru soruyorum. Nere çıkmayı? Dışarı. Dışarı sözcüğü yer yön sözcüğüdür. Bir fiilimsiyi etkilemiştir. Hiçbir ek almamıştır dışarı sözcüğü ve bir fiilimsiye sorulan nere sorusuna yanıt veriyordur. Dolayısıyla buradaki dışarı sözcüğü yer yön zarfı görevindedir ve bu yer yön zarfı ile miktar zarfı aynı cümle içerisinde yer almaktadır. Dolayısıyla C seçeneğini de geçtik arkadaşlar.
Durum zarfı görevinde kullanılmış söz öbeği vardır. Arkadaşlar, fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Şimdi burada bir cümlemiz var, onu okuyalım. Çalışmaktan asla şikayet etmezdi babam ve gece gündüz demeden çalışırdı. Çalışırdı ifadesi bir fiildir. Hemen bu fiile nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl çalışırdı? Gece gündüz demeden çalışırdı. Burası ne oldu arkadaşlar? Bir fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için durum zarfı oldu ve bu durum zarfı aynı zamanda bir söz öbeğidir. Dolayısıyla D seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Babamın onca yorgunluktan sonra bizimle nasıl ilgilenebildiğini merak ederdim hep. Şimdi bu cümlede geçen nasıl sözcüğü bir fiilimsiye sorulduğu için soru zarfıdır. Ancak bu cümlede soru anlamı yoktur. Yani bu cümle cevabı beklenen bir cümle değildir. Dolayısıyla buradaki açıklama yanlıştır. Bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.